Öğretmenler yetersiz dedi geçen de bir öğrenci velisi. Çocukları gönderiyoruz dedi, öğretmenler yetersiz dedi. Kendini ihbar ediyorsun, farkında mısın dedim. Neden dedi? En büyük öğretmeni sensin çünkü. Sen öğretmenin önüne göndermeden önce o çocuğu sen eğitiyorsun. Öğretmen sensin. Nasıl eğittiyse öyle gidiyor. Senden daha önemlisi asıl öğretmeni anası. Evlat annenin eseridir. Baba problem olmasın yeter. Baba hiç mi bir iş yapmayacak? Söyleyeyim. Babaya düşen hiçbir görev yok. Söyleyeyim, var. Baba lise müdürü gibidir. Okulu dışarıdan kontrol edecek. Bahçeden içeriye it kopuk sızmasın. Tamam? Musluklar aksın, çatı akmasın. İşi bu, sorumluluğu bu. Ortam yeterince sıcak olsun, soğuk olmasın, ayarlı olsun. Asayişi ikmal edecek ve öğretmene iltifat edecek. Müdürün görevi bu. Yani baba evladına bir iyilik yapacaksa en mühim işi anasına iyi davran. Cennet annelerin ayağı altında. Kadınların değil, erkeklerin değil, babaların değil. Cennet annelerin. Ayağı altında cennet olan insana bakarken dikkat edecek. Baba mısın? En önemli